Marmaris, Yalı Lions ve Yalı Alfa Leo kulüpleriyle Marmaris Belediyesi işbirliğiyle hazırlanan muhteşem bir konserle turizm sezonuna veda edecek.
Öyle buldum.
Marmaris Yalı Lions Kulübü'nün 8 yıldır düzenlediği geleneksel Tufan Yaltırık Liseler Arası Türk Pop Müziği Yarışması 9. yılında geçmiş yılların finalistlerinin sahne alacağı bir konsere sahne olacak. Kanal 48 kameraları da solistleri konser öncesi prova alırken görüntüledi.
Yorgun ölesiye unutur muyum seni yorulsan her gece.
Olacak benim sonum. Sonu yok bunun, bu aşkı kıyamet.
Sen nasıl dilersen karar bize ait.
Barış için toplandık ve barış için küçük küçük şarkılar söylemeyi düşünüyoruz. Umarım herkes katılır. Çok eğlenceli olacak bizim için. Onlar için de eğlenceli olur diye düşünüyorum.
Marmaris Yalı Lions Kulübü Başkanı Aydan Düzenli Erkefeli konser hakkında kameralarımıza bilgi verdi.
Marmaris Yalı Lions Kulübü olarak ve Marmaris Yalı Alfa Leo gençlerimizle beraber 28 Eylül Cumartesi günü halkımızı davet ediyoruz. Saat 8 ile 10 arası barış için müzikle buluşalım diyerek bir gençlik hizmeti sunuyoruz. Amacımız gençlerimizle birlikte barışı simgelemek, barışı tekrar barış olsun, her şey barış için diyerek o gün bütün halkımızı davet ediyoruz. Yaklaşık olarak 10 kişi katılım yapacak.
Gecede 10 solistin söyleyeceği şarkılarla gerçekleşecek olan konser yaklaşık 2 saat sürecek. Marmaris Yalı Alfa Leo Başkanı Buğra Taş'tan konser için yapılan çalışmalardan bahsetti.
Gençlerimizle güzel bir proje yapıyoruz. Barış temalı bir projemiz. Gençleri barış için müzikle buluşturduk.
Yoksa yalnız mısın sen yine?